Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Hepinizin kandilini canı gönülden kutluyorum. Bugün kandil olduğu için sizlere bugüne yakışır kandil simidi tarifi hazırladım. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Hepinize keyifli seyirler. İlk olarak mutfak şefimin içerisine 125 gram oda sıcaklığındaki tereyağı ekliyorum. Dilerseniz aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. 1 adet yumurtanın sarısını hamuruma ekliyorum. Akını da üzeri için ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Kontrollü bir şekilde 3 su bardağı unumu ve 2 çay kaşığı tuzu da ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan güzel kıvamda bir hamur hazırladım. Simitlerin aynı ebatta olması için öncesinde hamurumu eşit parçalara ayırıyorum. Şimdi hemen simitlerime şekil verme işlemine geçiyorum. İlk önce simitlerimi hazırlayacağım. Hamurdan bir parça alarak tezgahın üzerinde silindir şeklini verip açıyorum. Ardından halka şeklini vererek hamurun iki ucunu birbirine yapıştırıyorum. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam edelim. Simitlerimin hepsine şekil vererek hazırladım. Şimdi ilk simitimi alıyorum. Önce yumurta akına, ardından kavrulmuş susama batırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Ben bu tarifimde kavrulmuş ve kavrulmamış susam kullandım. Sizler dilerseniz susam çörek otu olarak da kullanabilirsiniz. Her tarifimde olduğu gibi şunu da tekrar hatırlatmak istedim. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz.
Bu tarifim oldukça bereketli oluyor. Toplamda 1,5 tepsi kandil simiti elde ettim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırına simitlerimi pişmeye bırakıyorum. Her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Bu yüzden lütfen sizler kontrollü olun. Yaklaşık 30 dakikanın sonunda nar gibi kızaran mis kokulu kandil simitlerimi fırından çıkartarak ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Ardından sizler için sunuma hazırlayacağım. Kandil simitlerim artık servis için hazır. Ağızda kum gibi dağılan, yedikçe yediren nefis bir tarif oldu. Umarım sizler de deneyince memnun kalırsınız. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Daha güzel tariflerde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Tekrardan hayırlı kandiller.